Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir sabah videosundan hepinize selamlar. Neden sabah videosu çekiyorum bu aralar? Ee, ikinci kanalda olduğu için e, bazen akşam videoları yetişmiyor. Bir de sabah videosunda sesim daha tok geliyor, daha çok hoşuma gidiyormuş gibi hissettim falan dermişim. Agalar bayağı bir şey birikmiş. Hemen şöyle götürelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hemen hemen iki buçuk K'ya yakın. iki K'nın üstünde de iki buçuk K'ya yakın diyelim. Şey var. Bakın burada V T S Gaming ay mührü demişler. Keşke bize de düştü böyle şeyler. Sonu düştü ama. Ee, Hesperos V T S Pre yüz otuz beş T L stok on tane demiş. Bu arkadaşı almak isteyen yazabilir ama bakın tekrardan söylüyorum. Bu arkadaştan ben herhangi bir item falan almadım. Onu da söyleyeyim. Hani yazabilir derken şu an piyasa biliyorsunuz yüz elli yüz altmış lira arası bir tane premium. Ee, onun için Onun için yani bu arkadaşı yazabilirsiniz dedim. Bir de gidin bu arkadaşı özellikle yazın demiyorum. Tanımıyorum etmiyorum. Ama hesaplı satıyor. Bayağı hesaplı satıyor gördüğüm kadarıyla. Ee, alacak olursanız en azından I B A N aracılığı ya da normal bir aracılık isteyin. Bu aracılık sisteminde nasıl oluyor? Tabii Hesperos da bunu okeyliyorsa, siz de okeyliyorsanız şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım bir tane. Şansınıza var mı acaba? Şansınıza yok. Bir tane dedim bir cıkslı bir şey çıkar mı? Çıkmadı. Arkadaşlar bu I B A N aracılığı nasıl oluyor? Onu anlatayım hemen size. Ee, I B A N aracılığında itemi veriyorsunuz aga, tamam mı? Yani itemi veriyorsunuz derken bir tane aracı seçiyorsunuz. Örnek veriyorum, aracı benim. Bana geliyorsunuz kanka. Ee, mal kiminse itemi veriyorsunuz. Sonra e, Gold'u yani T L'yi atmasını bekliyoruz adamın. Arkadaş T L'yi atınca, yani mal e, alacak olan adam parasını atınca biz de e, itemi şeyden onay alarak, mal sahibinden onay alarak, I B A N görerek bilmem ne yaparak şeye veriyoruz. Alacak olan adama veriyoruz. Böylece iki tarafında canı yanmamış oluyor. Ha tabi burada güven kime oluyor gene? Güven bize olmuş oluyor. O ayrı bir konu. Yani burada güvenmen gereken takım biz olmuş oluyoruz. Neden? Çünkü malını emanet ediyorsun. Ee, öyle de bir durum var. Yani bu da I B A N aracılığı deniliyor buna da, bilginiz olsun. Sabah saatlerinde oyun bir tık daha sakin sanki ha. Ne diyorsunuz? Bana öyle geliyor en azından, baksana. Rahat rahat satıyoruz bir şeyleri. Şu Spear'ı satak mı? Bu Spear'ı satarız ya. N P C atarız şimdi. Durun. Bazı şeyleri satarım diye tutuyorum. Onlar satılmadan yenileri geliyor. Mesela bak şimdi bunu da atalım. Bunu da atalım. Şunu da koyalım. Çünkü şeyler satılmış bizim. Lex'ler, chest'ler ekmek peynir gibi gitmiş. Şu dursun. Kolyeyi de alalım. Kalkanı da alalım abi. Sat bunların hepsini. Acıma. Sat gitsin. Biliyorsunuz mu bu repliği? Bilen vardır diye düşünüyorum. Ee, üç tane S T R olmuş gördüğüm kadarıyla. Güzel. Şimdi bunları da satışa koyalım.
Ova, ova, ova. Ops. Bunların içerisinden buraya koyulacak bir tane daha varmış, gördün mü bak. Bunu buradan aldık, buraya koyduk. Onun yerine de bunu aldık. Elixir web satılmamış bu arada bizim arkadaşlar. Neden satılmamış? Muhtemelen pahalı mı? Piyasanın üstünde mi koyduk? Normalde koyan vardı yani on sekiz M'den falan koyan vardı. Ben de onun için koydum. Demek ki pahalı. Çünkü ben on üçe de on ikiye mi on üçe de mi ne sattım? Demek ki pahalı geldi millete. Almadı adamlar, şey dedi. Ulan zaten. Özür dilerim lan. Sabah sabah da bunun sıkıntısı oluyor. Esniyorsun. Adamlar demek ki dedik ya lan zaten var zaten yani. Niye alayım ki moduna girdiler. Girebilirler. Gayet normal. Şimdi bakın hemen bir tüccar gibi düşünerek bu malları alalım. Buradan uzayalım, tamam mı? Şimdi bu üstümüze alacağımız itemlere bir bakmam lazım. Kardeş şuradan bir cıktıslayarak şöyle bir konsigmente gitmem lazım. O yüzden buradan uzuyorum. Buralarda stallar azalmış bu arada. Knidos'un, Doğang'ın stalları azalmış. Bir ara Jangan da çoktu. Ee, o da etkinlik yapıyorlardı hatta, hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Star çarlarını yapıyorlar. Şehirdeki çarları yapıyorlardı. Çok saçmaydı. Para mı kutu mu diye. Sekme sürpriz kutu mu diye. Ulan herhangi bir adamı yap. Niye şeydeki adamı yapıyorsun? Hemen şöyle geldim. Geldim abi. üç buçuk K bak ne satmış? Garment'i satmış. Pro Chest'i satmış. Female Male Garment'leri satmış. Demek ki kardeşim Chest'in gidişatı iyi. Armor Don, Pro Don, Female tabi. Bunlar gitmiyor. Hemen bunları şimdi çözmeye çalışacağız. Nasıl çözeceğimizi size şöyle göstereyim. Kardeş aldık buradan, tamam mı? Prodon'un malesini koyduk. Bak bu satılacak net. Şöyle aldım. Şunu da koyalım. Şunları da koyalım. Pro üst chest. Ya bunlar basılır mı diye şey yapıyorum. Bunları bir deneyeceğim, o yüzden ellemiyorum. Garment'in donu. Garment'in üstlüğü. Al abi. Armor'un üstlüğü de satılıyordu. İş görüyordu sanki. Bunun bir tanesini satışa koyduk. Abi zaten durağan süreli. Ee, bunu al aşağıya. Bunu da al kardeş. Bu şanslı iki, bu şanslı bir. Al bunu da aşağı satış moduna. Armorumuz çok mu? Evet çok. Kardeş al bunu da satış moduna. Al bunu da koyak ya. Bu para edebilir mi? Etmez. Blue'su falan çok gözüküyor da. Para edeceğini sanmıyorum. Neyse koyarız. Na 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 koyarız bununla. Bunu da satış moduna al. Çünkü yer yok. Şey falan kullandırıyorum scroll ama gene de yer yok aga. Onun için önemli yani.
Aa, bunun satılacağı yok gibi gözüküyor. Bir Alchemy'den Elixir Weapon kaç para bakayım sabah piyasası. Elixir Weapon'lara bir bakayım sabah piyasası kaç para. dokuz degree Weapon gördünüz mü? Ben göremedim şu an. on üç tanesini on eme koymuş. Satılmamış. sekizlik koymuşlar. Aa bak Weapon da yok piyasada. Tamam mı? Ama satılmamış, hayret. Satılmamış. Abi yok, Weapon görünmüyor. on beş tanesini on bir M'den koymuşlar. Hmm. Bak o zaman şöyle yapacağız. Bunu çekeceğiz. Bunu kardeş bu fiyattan koyacağız. Bizim kurtaran fiyatımız diyeceğiz. Tamam mı? Bunu buraya attık. Onun dışında başladık bunları. Neydi? dört yüz kırk dokuz muydu? dört yüz kırk dokuzdan başladık bunları atmaya. Ya tutarsa moduna atıyoruz. Hemen garmentler daha çok gittiği için hemen şu garmentleri daha hızlı çıktılıyoruz. Abi şunu bir onayladık, tamam mı? Şunu çektik geri. Şunu da çektik geri. Bu çok satılmıyor. Bu bayağı bir yavaş gidiyor. Şunların itemlerin özelliklerine bakacağım. Şu belki bir daha olabilir diye. Satışa koydum. Armor chest koyduk mu biz buraya? Koyduk. Prodon koyduk. Armor Femoledon koyduk mu? Koymamışız. Abi tezgahımız çeşitli, anladın mı? Yani her şeyden var. Böyle görüyorsun yani sen de. Hemen bunu geri çektim. Şöyle bir şöyle bir şu tarafa bir bakayım. Preler kaç para? Pre satan var mı daha doğrusu? Premium demiş. Hemen Müsrif'ten alalım. yüz M koymuş bunu. Vay abi biz biz parayı denkleyene kadar şey gidiyor lan. Prenin fiyatı artıyor. V T B Pre. Abi Doğan'a gidiyoruz. Tamam mı? Çar yetmiş sekiz. Ee, bir sonraki videoya do-, yetmiş dokuz olmuş oluruz diye düşünüyorum. otuz X P kasarız inşallah. Bir sonraki videoya kadar. O zaman da bizim için mük olur. Gerçekten mük olur. Abi ne varsa sat. Yani çünkü yer yok. Depoda yer açmamız lazım. Hızlısından hızlı hızlı hızlı. Hemen Şöyle yaptım. Şöyle yaptım, bir dakika. Aklım dolandı. Aklım dolandı, ne yapacağımı unuttum. Bir saniye, bir saniye. Ha, şunu şuraya aldım. Şunu şuraya aldım. Pro varmış. Bunu aldım. Buraya koydum kardeşim, tamam mı? Şöyle bir artı şeyinden bulalım. At kardeşim bunu N P C'ye sat. Bunlar para ediyormuş. O yüzden toplatıyoruz ama nadir düşüyor. Hemen şunları kardeşim şöyle bir koyuyoruz. Bunu bunun üst üste koyduk. Şöyle geldik, tamam mı? Hızlı bir şekilde hızlı bir şekilde kardeşim. Ben burada bunları hallediyorum. Videonun sonunda buradayım. Görüşürüz. Agalar nevale burada. Hemen çıkanları görün. on dört tane Lucky, on iki tane Study tarzında. Bunlar artı burası çıktı. Bir tane Berserk geldi gene. Ee, depo full dolu. Birazdan işe gideceğim için şu anlık bir şey yapmıyorum. Ama bunun nasıl bir planım var? Buna yanına çar açıp bütün e, bu ıvır zıvırı üstüne alasım var. Bunu da öyle düşünüyorum. Şu moving speed'i alayım buradan. Bunları N P C'ye satıyorum hepinizin de bildiği gibi. Ee, şimdi ne yapacağım? Normalde bu Acurari'leri falan basıyorum ya. Akurari mi deniyor? Acu, Acuari mi? Onunla evasionları basıyorum kanka normalde üstümde. Şimdi tam bir tersini bir şey yapacağım. Şimdi trigger basacağım. Tamam mı? Sadece trigger basacağım. Ee, ona göre bir yol deneyeceğim. Bakayım olacak mı? Üstüme almaya bak, kastı. Şöyle koy kardeşim. Şöyle koy kardeşim. Bunu geri al. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunların hepsini böyle atacağız. Yapacak bir şey yok. Maviyi de attık. Vigorlar üstümüzde dursun. Zaten ben atmasam da Vigorları kendi atacak. Bunları depoya atmayı engelleyeyim ya da ya. Çardan engelleyelim, depomuzda olmasın. Şimdi ben bota salarken bütün Vigorları depoya atmayı bıraktıracağım. Ona göre devam edecek. Şunu da kullanalım. altı yedi saat boyunca Penguen izler deyince. Bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Şu evasyonu at. Evasyonu at. Bunu at. Moving dursun. Moving dursun. Trigger dört tane var zaten üstümüzde. Bu movingleri satacağım. Abi H P M P'yi de üstüme bir alayım. Ondan sonra slotuma yollanayım. Agalar bugünkü durum buydu. Küçükten bir size hem etkinlik gösterdim hem bir e, konsigmentte şansınızdan yararlanmak istedim. Çünkü bazen sizinle beraber koyduğumda gidiyor harbiden. Artık buna ne deriz bilmiyorum. Batıl inanç deriz, başka bir şey deriz. O bize kalmış. Ama güzel gidiyor. Şimdi ben bunu ayarlayayım. Vigorları satmamaya, depoya atmamaya ayarlayayım. Sonra çara salayım. Görüşürüz. Haydi bakalım. Bye bye'siniz.